Selamünaleyküm beyler, bayanlar. Hepiniz Yakup TV TikTok ama bir dakika ya. Bunu aldım ben. Burada piştim, burada ben piştim ya. <laughs> Tamam. Selamünaleyküm, selamünaleyküm beyler, bayanlar. Hepiniz Yakup TV TikTok kanalıma hoş geldiniz. Şeref verdiniz, şeref verdiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine bir gün daha tadım videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü tadacağımız ürünü hemen gösterelim. Evet. Aynen güzel, güzel. Tam istediğim gibi olmuş. Süper, süper. Arkadaşlar bugün iki adet tam boy kokoreç söyledik. Geldi, görüyorsunuz. Bir adet tam boy İzmir kokoreç. Bir adet de tam boy sade Türk kokoreci. Anladınız mı? Bir adet sade Türk tam boy İzmir kokoreç. Bir adet de sade Türk boy kokoreç. Şu hangisiyle başlayalım ilk? Türk kokoreç mi, İzmir kokoreç mi? Ona göre ayıktıralım. Karışmasın. Ben yazdırdım zaten. Hangisi İzmir, hangisi Türk? Bende. İş böyle olmalı. Hakkını vereceksin. İnşallah güzeldir. İlk bir İzmir'e gitmedik. İzmir'le başlayalım. Tamam. Değişik olmuş bu biraz. Hiç domates falan yok içinde. Domates, turşu, hiçbir şey yok. Demek buymuş İzmir. Bir de İzmir'e gidince anlayacağız bunu. İzmir kokoreç buymuş. Sadece kokoreç, soğan koymuş. Ne domates var, ne turşu var. Neyse bir de tadına bakalım. Ekmek çok güzel. Ya da ayran yerine açtım yapsam ya.
Gayet güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Ekmek dolu. Bayağı iyi. Bugünkü tadacağımız ürünü arkadaşlar. Hemen tadacağımız ürünü gösterelim. Bugün arkadaşlar tam boy. Boyu şöyle boyutu. Yandan da gösterelim. Yan profil. Yan profil tam boy arkadaşlar. Türk kokoreçi. Hemen açalım. Tadına bakalım. Seri seri. İçine bir bakalım ne varmış.
Domates koymuş mu aynı? Biber mi o? İçi böyle güzel. Güzel gözüküyor içi. Ama çok küçük küçük. Güzel gözüküyor, güzel gözüküyor. Full hocam ha.